Hayatında her şey karanlığa gömüldüğünde, sonsuza dek yanında olacağını düşündüğün o insanlar seni aniden terk ettiğinde, hayallerin gözlerinin önünde yıkıldığında ve karşılaştığın herkes sana başaramayacağını söylediğinde, işler daha da kötüye gidemez gibi göründüğünde derinlere inmeni istiyorum. İçindeki o inkar edilemez gücü bulmanı istiyorum.
Hayatında kıyamet koptuğunda bir tavır alman gerekir. Seni tüketen ve çevreleyen tüm olumsuzluklara karşı durmalısın. Ve kendin için yeni bir gerçeklik yaratmalısın. Sen ve hayallerin için farklı bir sonuç uğruna savaşmalısın.
Bu son değil. Bu senin yeni başlangıcın. Hikayeni değiştirme gücüne sahipsin. Hiç kimse ve hiçbir engel bunu senden alamaz.
Bir şampiyon işler kolayken ortaya çıkmaz. Şampiyonlar ateşle, yenilgiyle, akla gelebilecek en kötü boktan şeylerle, başa çıkma mücadelesiyle ve ondan kaçmayarak dövülür. Ayağa kalkıp onu üstlenerek. Her zaman bu konuda heyecanlı ve coşkulu olmak zorunda değilsin. Bazen tek yapman gereken ondan daha uzun süre dayanmaktır.
Sadece ilerlemeye devam etmelisin. Eğer canın yanıyorsa ilerlemeye devam et. Eğer ağlıyorsan ilerlemeye devam et. Ne olacağını bilmiyorsan ilerlemeye devam et. Sadece ivmeyi sürdürmeni ve oturup kendine acımamanı istiyorum. Şu an göremeyebilirsin ama şu an uğraştığın tüm bu saçmalıklara seviniyor olacaksın. Her şeyin kötü gitmesine şükredeceksin. Çünkü bu süreçte öğreneceğin şey özellikle bu zorlu durumların seni engellenemez bir canavara dönüştüreceği gerçeğidir. Her şey yolunda giderken canavar olmazsın. Baskı olmalı. Acı olmalı, karanlık olmalı.
İşler ne kadar kötüye giderse gitsin, savaşmaya devam etmelisin. Bu bir tavır almak, zorluklara karşı cesurca, cüretkarca ve gözü pek bir şekilde durmakla ilgilidir.
Durum ne kadar vahim olursa olsun, engeller ne kadar aşılamaz olursa olsun, ilerlemeye devam edersin. Hayallerine doğru yürümeye devam edersin. Ne olursa olsun bu amansız, durmak bilmeyen takip, bu boyun eğmez ve sarsılmaz dürtü, galipleri mağluplardan ayıran şeydir.
Dünya sana bitti dediğinde, çıkış yolu yokmuş gibi göründüğünde, işte o zaman en sert şekilde savaşırsın. İşte o zaman kendine ve herkese gerekenlere sahip olduğunu kanıtlarsın. Ne kadar karanlık olursa olsun parlamanın bir yolunu bulacağını gösterirsin.
Mesele savaşlarının yoğunluğu değil, tepkinin gücüdür.
Ne kadar temkinli veya dikkatli olduğunun bir önemi yok. Hayat sana her zaman tokat atacak. Canını cehennem gibi yakacak. Ama asıl soru, sen ne kadar sert karşılık verebilirsin? Ne kadar sert savaşabilirsin? Hayallerin için ne kadar savaşmaya isteklisin?
Çünkü eğer söylediğin gibi gerçekten önemsiyorsan birinci, ikinci, üçüncü hatta yirmi ikinci denemede pes etmezsin bir şey ya da biri seni yere sermeye ve mükemmelliğe giden yolda durdurmaya çalıştığında. Hayır. Tam olarak istediğini elde edene kadar yolundaki her şeyi yok etmeye devam edersin ve ona ulaşmak için hiçbir şeyden çekinmezsin. Ne zaman olumsuz hissetsen, ne zaman hayatının zorlaştığını hissetsen, şunu söylemeni istiyorum. Sorumlu benim. Hayatımın sorumlusu benim. Olanların sorumlusu benim. Geçmişi değiştiremem. Bu yüzden olanlar hakkında endişelenerek bir saniye bile harcamayacağım. Geleceğim ve hedeflerim üzerinde çalışmakla o kadar meşgul olacağım ki geçmişi düşünecek vaktim olmayacak.
O kadar lazer gibi odaklanırsın ki ilerlemek için ne yaptığın konusunda çok net olursun. Pazartesi, salı, çarşamba ne yaptığını tam olarak bilirsin. Haftanın her günü durumunu nasıl daha iyi hale getireceğini kesin olarak bilirsin.
Trajedini zafere dönüştürürsün çünkü kazananlar bunu yapar. Onlar sadece hayal kurmaz, yaparlar. Kazananlar planlarını, hedeflerini, vizyonlarını alır ve eyleme dönüştürür. Korku ya da şüpheyle felç olmazlar. Azim ve hırsla ilerlerler. Kazananlar dağılmaz. Kazananlar vazgeçmez. Kazananlar bırakmaz. Kazananlar uygular.
Hayatı hep tek yönlü bir sokak gibi düşünmüşümdür. O yolda ilerlersin ve ilerledikçe yol arkanda kaybolur. Geri dönemezsin. Bu lanet olası yolculuğa bir kez başladın mı sadece ileri gidebilirsin. Yani iki seçeneğin var. Bir, korkarsın, pes edersin ve sonra tükenirsin. İkincisi ise siktir et dersin. Siktir et. Korkuyu siktir et ve içinden geçip gidersin. Ve diğer tarafa çıktığında garanti ederim hiç tahmin etmediğin kadar güçlü olacaksın.
Yıkılıp kaybetmek için buraya kadar gelmedim. Ben bir kazanım, kazanacağım. Bunu atlatmak için ne gerekiyorsa yapacağım.
Şimdi eğer değerini biliyorsan git ve o değeri al. Ama darbeleri almaya istekli olmalısın. Parmakla gösterip başkasını suçlamamalısın. Bunu korkaklar yapar, sen değilsin, sen daha iyisin.
Dayan. Okulu bitirmen ne kadar sürerse sürsün umurumda değil. Dayan. O baro sınavını geçmen ne kadar sürerse sürsün umurumda değil. İlk seferde geçemediysen ne olmuş? Devam et. Çalışmaya devam et. Yazmaya devam et. Şarkı söylemeye devam et. Rap yapmaya devam et. Boks yapmaya devam et. Dövüşmeye devam et. Top sürmeye devam et. Sadece devam etmeye devam et. Ve eğer sebat edersen zorluklar sonsuza dek sürmez. Gelen her fırtına geçip gidecek.
Sadece ona doğru yürümeye devam etmeni istiyorum. Artık bunu düşünmeni istemiyorum. Çok fazla düşünüyorsun, çok fazla analiz ediyorsun. Kendini vazgeçiriyorsun. Bu işe yarayacak mı bilmiyorum. Denedim ve olmadı. Sadece hareket etmeye devam etmeni istiyorum. Kaybetmenin tek yolunun pes etmek olduğunu aklına sokmanı istiyorum. Ve sadece devam etmeni istiyorum.
Her bir başarım başarısızlığın üzerine inşa edilmiştir. Başarısızlık benim için daha yükseğe çıkmak için merdivendeki bir başka basamaktır. Ve bugün bu odadaki bazılarınız zihniyetinizi değiştirmeniz gerekiyor. Çünkü bazılarınız pes etmeyi düşünüyor. Çünkü bir başarısızlık dönemindesiniz. Ama başarısız oldun diye Tanrı'nın senin için parlak bir gelecek hazırlamadığı anlamına gelmez. Pes etmek için her zaman çok erkendir.
Pes edemem, duramam, yorulamam, vazgeçemem, teslim olamam. Olamam. Neden mi? Annem bana güveniyor, karım bana güveniyor. Deponda hiçbir şey kalmadığında bunu kimin için yaptığını hayatındaki insanları düşünmelisin. Ve sonra onları düşünebilirsen bir mil daha gidebilirsin. İşte bir gün daha dayanabilirsin. Bunu başkası için yaptığında, o aslan gibi olduğunda, eğer ben çabalamazsam ve eğer biz çabalamazsak, eğer ben çabalamazsam onlar yemek yiyemez. Keşke sana yorgunsun git dinlen diyebilseydim. Keşke sana daha kolay olacağını söyleyebilseydim. Keşke sana devam edersen hafifleyeceğini söyleyebilseydim. Yükün hafifleyecek. Keşke sana bunu söyleyebilseydim ama gerçek bu değil. Gerçek şu ki içinde bir şey bulmalısın. İçinde bir şey bulmalısın. Ve bu seni itmeli. Ve bu seni yükseltmeli. Ve bu seni yönlendirmeli. Ve bu seni harekete geçirmeli. Ve nedenini bulduğunda, nedenini bulduğunda artık erteleme tuşuna basmazsın. Nedenini bulduğunda onu gerçekleştirmenin bir yolunu bulursun.
Ama pes edersen bu boktan hiçbiri asla olmayacak.
Başarısızlık sana iki seçenek sunar. Yerde kalırsın ya da ayağa kalkarsın. Ben ayaktayım ve ateşliyim çünkü olayı çözdüm. Ve yerde kalabilirim ya da kıçımı kaldırabilirim. Ve benim işim ayağa kalkmak.
Hepimiz bir canavar olmak isteriz. Ama bir canavarın ne olduğunu biliyor musun? Canavar, cehennemden geçip bacaklarının çalıştığına şükreden kişidir. Canavar, her şeyini kaybetmiş. Ama her şeyi geri alma ve daha fazlasını elde etme fırsatı için minnettar olan kişidir. Canavar, dibe vurup anlaşıldı diyebilen kişidir. Bu boku dizginleyeceğim. Buradan sonrası sadece yukarı, daha da güçlü döneceğim.